Vaktiyle bir ateşperest oğlunu evlendirmektedir. Düğün günü çok koyun ve inek kesilir. Et kokuları mahalleyi sarar, ancak evlerinin bitişiğinde Müslüman, dul bir kadın dört yetimiyle birlikte yaşamaktadır. Hepsi günlerdir açtırlar. Kadıncağız düğün evinin kapısını çalar, ateş ister. Ancak maksadı başkadır. Belki yemek verirler diye gitmiştir aslında o eve. Adam kadının niyetini anlasa da bir şey vermez. Kadıncağız bir daha gidip tekrar ateş ister. Yine eli boş döner. Üçüncü de yine böyle geçer ama ne olduğu bilinmez. Bu defa adam acır kadına, hallerini anlamak için dehlize iner ve dayar kulağını bitişik evin duvarına ve dinler. Yetimler annesine yalvarıyor. Ne olur bir daha git. Belki bu sefer bir şey verirler. Kadın ağlamaklıdır. Üç defa gittim yavrum, artık utanıyorum. Adam bunu duyunca kalbi sızlar, güzel bir sofra hazırlatıp gönderir yetimlerin evine. Dehlize inip tekrar kulak verir ve dinler. Yetimlerin en küçüğü dua ediyor. Ya Rabbi, o nasıl bize ikram ettiyse sen de ona ikram et. Onu imanla şereflendir. Ardından amin sesleri yükselir. O anda kalbi döner ateşperestin ve şehadet getirip imanla şereflenir. Nitekim sadaka belayı önler, dua kaderi değiştirir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem komşusu açken tok yatan bizden değildir buyurmuştur. Onun için çevremizdeki eşimize, dostumuza, akrabalarımıza, arkadaşlarımıza, kardeşlerimize imkanlarımızın ölçüsünde yardım edelim, yardım elimizi uzatalım. Birlikten kuvvet doğar. Biz çok güzel bir aileyiz. Hepinize sevgiler, saygılar, hürmetler ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Rabbim niyet ve dualarınızı kabul etsin inşallah. Ben Ömer Hançeri.